Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaş, iman bütün eşya arasında hakiki bir uhuvveti, irtibatı, ittisali ve ittihat rabıtalarını tesis eder. Küfür ise bürudet gibi bütün eşyayı birbirinden ayrı gösterir ve birbirine ecnebi nazarıyla baktırır. Bunun içindir ki müminin ruhunda adavet, kin, vahşet yoktur. En büyük bir düşmanıyla bir nevi kardeşliği vardır. Kafirin ruhunda hırs, adavet olduğu gibi nefsini iltizam ve nefsine itimadı vardır. Bu sırra binaendir ki dünya hayatında bazen galebe kafirlerde olur. Ve keza kafir dünyada hasenatının mükafatını fil cümle görür, mümin ise seyyiatının cezasını görür. Bunun için dünya kafire cennet, yani ahirete nispeten kafire bu dünya cennet gibidir. Mümine cehennemdir, yani saadet-i ebediyesine nispeten. Yoksa dünyada dahi mümin 100 derece ziyade mesuttur denilmiştir. Ve keza iman insanı ebediyete, cennete layık bir cevhere kalbeder. Küfür ise ruhu, kalbi söndürür, zulmetler içinde bırakır. Çünkü iman kabuğunun içerisindeki lübbü, özü gösterir. Küfür ise lüb ile kabuğu tefrik etmez, ayırmaz. Kabuğu aynen lüb gibi bilir ve insanı cevherlik derecesinden kömür derecesine indirir. Nokta. Arkadaş, kalp ile ruhun hastalığı nispetinde felsefe ilimlerine meyil ve muhabbet ziyade olur.
Kalp ve ruhun hastalığı nispetinde felsefe ilimlerine meyil ve muhabbet ziyade olur. O hastalık marazı da ulûm-u akliyeye tevavul etmek nispetindedir. O hastalık marazı da ulûm-u akliyeye tevavul etmek nispetindedir. Demek manevi olan hastalıklar insanları akli ilimlere teşvik ve sevk eder. Ve akliyet ile iştigal eden emraz-ı kalbiyeye müptela olur. Ve keza dünyanın iki yüzünü gördüm. Bir yüzü az çok zahiri bir ünsiyet, bir güzelliği varsa da batını ve içi daimi bir vahşet ile doludur. İkinci yüzü fil cümle zahiren vahşetli ise de batınen daimi bir ünsiyetle doludur. Kur'an-ı Azimüşşan nazarları ahiret ile muttasıl olan ikinci veçhe tevcih eder. Ahiret ile bitişik olan ikinci veçhe yöneldir Kur'an. Birinci vecih ise ahiretin zıttı olup ademle muttasıldır, yoklukla bitişiktir. Ve keza mümkünatın da iki vecihi vardır. Birisi enaniyet ile vücuttur. Bu ise ademe gider ve ademe kalp olur. Enaniyet ile vücuttur. İnsanın benliğine güvenmesi, benlik ile vücut. Bu ise hiçe gider, ademe gider, ademe kalp olur. İkincisi enaniyetin terkiyle ademdir. Yani insan kendini hiç bilir, yok bilir. Sadece Allah'a teslim olur, ona itaat eder, onun emriyle çalışırsa kendisi evet ademde gibidir. Bu ise vacibil vücuda bakar, bir vücut kazanır. Binaenaleyh vücut istersen münadim ol ki vücudu bulasın. Yani kendin nefsine kıymet verme, Allah'ın emrine kıymet ver ki hakiki vücudu bulasın. Nükte. Mukaddemede zikredilen dört kelimeden niyet hakkındadır. Arkadaş, bu niyet meselesi benim 40 senelik ömrümün bir mahsulüdür. Evet, niyet öyle bir hasiyete maliktir ki, adetleri, hareketleri ibadete çeviren pek acip bir iksir ve bir mayedir. Ve keza niyet, ölü ve meyyit olan haletleri ihya eden ve canlı hayatlı ibadetlere çeviren bir ruhtur.
Ve keza niyette öyle bir hasiyet vardır ki seyyiatı hasenata ve hasenatı seyyiata tahvil eder, değiştirir. Mesela iyi bir niyetle bir insan iyi bir niyetli olsun, kötü gibi görünen mesela bazı halleri onun iyi bir niyetle yaptığı için bakarsın iyi olur, sevap kazanmış olur. Demek niyet bir ruhtur. İnnemel a'malu bin niyet var zaten. Herkes demek niyetine göre muamele görür. Cenab-ı Hak herkesin niyetine bakar. Amelini ona göre değerlendirir. Demek niyet bir ruhtur. O ruhun ruhu da ihlastır. Öyleyse necat, halas ancak ihlas iledir. Yani sırf Allah emretmiş olduğu için Allah'a itaat iledir. İşte bu hasiyete binaendir ki az bir zamanda çok ameller husule gelir. Buna binaendir ki az bir ömürde cennet bütün lezaiz ve mehaseniyle kazanılır. Ve niyet ile insan daimi bir şakir olur. Niyet ile insan daimi bir şükredici olur. Haline şükreder, şükür sevabını kazanır. Ve keza dünyadaki lezzet ve nimetlere iki cihetle bakılır. Bir cihette o nimetlerin bir mün'im tarafından verildiği düşünülür. Bir cihette o nimetlerin nimet verici bir zat tarafından verildiği düşünülür. Ve nazar o lezzetten inam edene döner. Yani bakış o lezzetten o nimeti verene döner. Onu düşünür, münimi düşünmek, nimet vereni düşünmek, lezzeti nimet vereni düşünmek lezzeti, nimeti düşünmekten daha lezizdir, daha lezzetlidir. İkinci cihet, nimeti görür görmez nazarını ona hasrederek o nimeti ganimet telakki ederek minnetsiz yer. Halbuki birinci cihette lezzet zeval ile zail olsa bile ruhu bakidir. Yani mün'imi düşünürse ruhu bakidir. Çünkü mün'imi düşünür, mün'im ise merhametlidir. Daima bu nimetleri bana verir diye ümit var olur. İkinci cihette nimetin zevali ölüm değildir ki ruhu kalsın. Ruhu da söner ancak dumanı kalır. Musibetlerin ise zevalinden sonra dumanları söner, nurları kalır. Lezzetlerin zevalinden sonra kalan dumanları günahlarıdır.
Musibetlerin ise gitmesinden sonra dumanları söner, nurları kalır, lezzetlerin zevalinden sonra kalan dumanları günahlarıdır. Arkadaş, dünya ve ahiretteki lezzet ve nimetlere iman ile bakılırsa, bunlarda bir hareketi devriye görülür ki, emsaller birbirini takip eder. Biri gider yerine onun misli gelir. Bu sayede o nimetlerin mahiyeti sönmez. Ancak teşehhüsat-ı cüz'iyede firak ve iftirakları vardır. Bunun içindir ki lezaiz-i imaniye firak ve iftirak ile müteessir ve mükedder olmuyor. Yani imana ait lezzetler, imandan dolayı olan lezzetler ayrılıklarla müteessir ve kederlenmiyor, mükedder olmuyor. Fakat ikinci cihette her bir lezzetin zevali var. Lezzeti için o işi seversek ne olur? Lezzeti gider ve zeval haddi zatında elem olduğu gibi düşünülmesi de elemdir. Çünkü bu ikinci cihette hareketi devriye değildir, müstakimdir. Lezzet ebedi bir ölüm ile mahkum olur. Lezzet, yani lezzeti için sevilirse, lezzet ebedi bir ölüm ile mahkum olur. Fakat mün'imi düşünecek olursak, o lezzeti veren, o nimeti veren zatı düşünerek o zatı seversek, işte o zaman o lezzet gitse de o sevgi, o lezzet yine baki gibidir. Arkadaş, esbab ve vesaiti, sebepleri ve vasıtaları insan kucağına alıp yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur. Mesela kelp, bütün hayvanlar içerisinde birkaç sıfat-ı haseneyle muttasıftır ve o sıfatlarla iştihar etmiştir. Hatta sadakat ve vefadarlığı darb-ı mesel olmuştur. Bu güzel ahlakına binaen insanlar arasında kendisine mübarek bir hayvan nazarıyla bakılmaya layıkken maalesef insanlar arasında mübarekiyet değil, necisül ayn addedilmiştir. Yani pis sayılmıştır. Tavuk, inek, kedi gibi sair hayvanlarda insanların onlara yaptıkları ihsanlara karşı şükran hissi olmadığı halde insanlarca aziz ve mübarek addedilmektedirler.
Bunun esbabı ise kelpte hırs marazı fazla olduğundan esbab-ı zahiriyeye öyle bir derece ihtimam ile yapışır ki münimi hakikiden bütün bütün gafletine sebep olur. Binaenaleyh vasıtayı müessir bilerek müessir hakikiden yaptığı gaflete ceza olarak necis hükmünü almıştır ki tahir olsun. Çünkü hükümler, hadler günahları affeder ve beynen nas tahkir darbesini gaflete kefaret olarak yemiştir. Öteki hayvanlar ise vesayeti bilmiyorlar ve esbaba o kadar kıymet vermiyorlar. Mesela kedi seni sever, tazarru eder, senden ihsanı alıncaya kadar. İhsanı aldıktan sonra öyle bir tavır alır ki sanki aranızda muhalefe yokmuş, bir tanışıklık yokmuş ve kendilerinde sana karşı şükran hissi de yoktur. Ancak hakiki nimet verene şükran hisleri vardır. Çünkü fıtratları sani bilir ve lisan halleriyle ibadetini yaparlar. Şuur olsun olmasın. Evet. Kedinin mırmırları Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim'dir. Nükte. Yine gördüm ki eğer her şey Cenab-ı Hakk'a isnat edilmezse bir an-ı vahitte gayri mütenahi ilahların ispatı lazım gelir. Demek her şey Cenab-ı Hakk'a isnat edilmezse bir anda sonsuz ilahların ispatı lazım gelir. Ve bütün kainat zerrelerinden daha çok olan şu ilahların her birisi bütün ilahlara hem zıt hem misil olması lazım geliyor. Ve aynı zamanda her birisi bütün kainata elini uzatmış, tasarrufatta bulunuyor gibi bir vaziyet alması lazım gelir. Mesela bal arısının bir ferdini yaradan bir kudretin hükmü bütün kainata cari ve nafız olması lazımdır. Zira o bal arısı kainatın unsurlarına numunedir. Eczasını kainattan alıyor. Halbuki vücut sahasında mahal ve makam yalnız ve yalnız vacibül ahade mahsustur. Bir Allah'a mahsustur. Eğer eşya kendi nefislerine isnat edilirse her bir zerreye bir uluhiyet lazımdır. Mesela Ayasofya'nın banisi inkar edildiği takdirde her bir taşı bir Mimar Sinan gibi olması lazım geliyor. Öyleyse kainatın saniye olan delaleti, kainatın ustasına olan delaleti, kendi nefsine olan delaletinden daha vazıh, daha zahir, daha evladır.
Öyleyse kainatın inkarı mümkün olsa bile saniin, kainatı yapanın inkarı mümkün değildir. Nokta. Gafletten neşet eden dalalet, gafletten meydana gelen sapıklık, dinsizlik pek garip ve aciptir. Mukareneti illiyete kalbeder. Yani iki şey yan yana beraberse onu ondan zanneder. İki şey arasında bir yakınlık olursa, yani daima beraber vücuda gelirlerse birisinin ötekisine illet gösterilmesi o dalaletin şe'nindendir, vasfındandır. Halbuki devamlı mukarenet illiyete delil olamaz. Devamlı bir arada bulunmak onun ondan olduğunu iktiza etmez. Saat kaç?
35 geçiyor 9'u.
Nükte. Arkadaş, Nâbudü'deki nunun ifade ettiği cem ve cemaat fikri ve kalbi ayık olan musallinin nazarında sat arzı bir mescit şekline getirir. Nâbudü biz ibadet ediyoruz diyor. Demek ki cemaati hatırla diyor. Biz deyince cemaat demek mevzu bahis oluyor. Bütün müminlerden teşekkül etmiş, şarktan garba kadar dizilmiş safları havi o cemaat-ı kübra içinde namaz kıldığını ihtar ettirir, hatırlattırır. Nâbudu biz ibadet ediyoruz diyor. Yani ben ibadet ediyorum, abudu demiyoruz, nâbudu diyoruz. Nâbudu dediğimiz için demek bütün cemaati hatırlatmakla cemaatle namaz kılmanın ehemmiyeti ve bütün müminlere dua ettiğimizi de hatırlatmış oluyor. Ve keza la ilahe illallah olan kelime-i zikriyeyi bir insan vird-i zeban ettiği zaman, dilinde bu kelimeyi tesbih ettiği zaman, zamanı bir halkayı zikir tahayyül etmekle, zamanı bir zikir halkası tahayyül etmekle, o halkanın sağ tarafı olan geçmiş cihetinde, mazi cihetinde enbiyanın, peygamberlerin, sol tarafı olan istikbal cihetinde de evliyanın oturup cemaatle zikrettiklerini ve kendisi de o cemaat-ı uzma içinde bulunarak şu kubbe-i minayı dolduran yüksek ilahi ve tatlı sadalarına iştirak ettiğini tahayyül etsin.
Kuvve-i hayaliyesi daha keskin olanlar da kainat mescidinde bütün masnuatın teşkil ettikleri halka-i zikirlerine girsin, şu fezayı velvelelendiren o sadaları dinlesin. Nokta. Cenab-ı Hakk'ın masivasına, yani Allah'tan gayri şeylere yapılan muhabbet iki çeşit olur. Birisi yukarıdan aşağıya nazil olur, diğeri aşağıdan yukarıya çıkar. Şöyle ki, bir insan en evvel muhabbetini Allah'a verirse, onun muhabbeti dolayısıyla Allah'ın sevdiği her şeyi sever. Ve mahlukata taksim ettiği muhabbeti, Allah'a olan muhabbetini tenkis değil, noksanlaştırmak değil, tezyid eder, ziyadeleştirir. İkinci kısım ise en evvel esbabı sever, sebepleri sever. Ve muhabbetini Allah'ı sevmeye vesile yapar. Bu kısım muhabbet topluluğunu muhafaza edemez, dağılır. Ve bazen de kavi bir esbaba rast gelir, onun muhabbetini manayı ismiyle tamamen cezbeder, helake sebep olur. Şayet Allah'a vasıl olsa da vüsulü nakıs olur. Nükte. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizguha ayeti kerimesiyle rızık taahhüd altına alınmıştır. Estağfirullah ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizguha ayeti kerimesiyle rızık taahhüd altına alınmıştır. Yani hiçbir canlı yoktur ki diyor, rızkı Allah'a ait olmuş olmasın. Rızık dediğimiz iki kısımdır. Hakiki rızık, mecazi rızık. Yani zaruri var, gayri zaruri var. Ayetle taahhüd altına alınan zaruri kısmıdır. Evet, hayatı koruyacak derecede gıda veriliyor. Cisim ve bedenin semizliği ve zafiyeti rızkın çok ve az olduğuna bakmaz. Denizin balıklarıyla karanın patlıcanları şahittir. Mecazi olan rızık ise ayetin taahhüdü altında değildir. Ancak say ve kisbe bağlıdır. Çalışmaya bağlıdır, kazanca bağlıdır.
Arkadaş, masum bir insana veya hayvanlara gelen felaketlerde, musibetlerde beşer fehminin anlayamadığı bazı esbab ve hikmetler vardır. Yalnız meşiyet ilahiyenin düsturlarına havi, şeriat-ı fıtriye ahkamı aklın vücuduna tabi değildir ki aklı olmayan bir şeye tatbik edilmesin. O şeriatın hikmetleri kalp, his, istidada bakar. Bunlardan husule gelen fiillere o şeriatın hükümleri tatbik ile tezyiye edilir. Mesela bir çocuk eline aldığı bir kuş veya bir sineği öldürse, şeriat-ı fıtriyenin ahkamından olan hiss-i şefkate muhalefet etmiş olur. İşte bu muhalefetten dolayı düşüp başı kırılırsa müstehak olur. Çünkü bu musibet o muhalefete cezadır. Veya dişi bir kaplan öz evlatlarına olan şiddet-i şefkat ve himayeyi nazara almayarak zavallı ceylanın yavrucuğunu parçalayarak yavrularına rızık yapar, sonra bir avcı tarafından öldürülür. İşte his şefkat ve himayeye muhalefet ettiğinden ceylana yaptığı aynı musibete maruz kalır. Kaplan gibi hayvanların helal rızıkları ölü hayvanlardır. Sağ hayvanları öldürüp rızık yapmak şeriat-ı fıtriyece haramdır. İtizar. Arkadaş, bu risale Kur'an'ın bazı ayatını şuhudi bir tarzda beyan eden bir nevi tefsirdir. Ve havi olduğu meseleler Furkan-ı Hakîm'in cennetlerinden koparılmış bir takım gül ve çiçekleridir. Fakat ibaresindeki işgal, yani zor anlaşılması, icazdan tevahhuş edip veciz olduğundandır. Mütalasından vazgeçme. Mütalasına, okunmasına, dinlenmesine, dinlemesine tekrar ile devam edilirse meluf ve menus bir şekil alır. Yani anladığımız, ünsiyet ettiğimiz, sevdiğimiz bir hale girer. Kezalik nefsin temerrüdünden de korkma. Kezalik nefsin de temerrüdünden, inadından korkma. Çünkü benim nefs-i emarem bu risalenin satvetine dayanamayarak inkiyada mecbur olduğu gibi şeytanım da eynel mefer diye bağırdı. Yani kaçılacak yer var mı? Nereye kaçılır? Sizin nefis ve şeytanlarınız benim nefis ve şeytanımdan daha asi, daha taği, daha şaki değiller.
Kezalik birinci bapta tevhidin beyanı için zikredilen delillerde vaki olan tekrarları faydasız zannetme. Hususi makamlarda ihtiyaca binaen zikredilmişlerdir. Evet, hatta harpte, siperde oturup müdafaa eden bir nefer etrafında bulunan boş siperlere gitmeyip bulunduğu siper içinde diğer bir pencereyi açması elbette bir ihtiyaca binaendir. Kezalik bu risalelerin ibarelerindeki işkal, zorluk ve iğlakın, karışıklığın keyif için ihtiyarımdan çıkmış olduğunu zannetme. Çünkü bu risale dehşetli bir zamanda nefsimin hücumuna karşı yapılan ani ve irticali bir münakaşadır. Kelimeleri o müthiş mücadele esnasında zihnimin eline geçen dikenli kelimelerdir. O ateşle nurun karıştıkları bir hengamda başım dönmeye başlıyordu. Gah yerde, gah gökte, gah minarenin dibinde, gah minarenin şerefesinde kendimi görüyordum. Çünkü takip ettiğim yol akıl ile kalp arasında yeni açılan berzahi bir yoldur. Akıldan kalbe, akıldan kalbe, kalpten akla inip çıkmaktan bizar olmuştum. Bunun için bir nur bulduğum zaman hemen üstüne bir kelime bırakıyordum. Fakat o nurların üstüne bıraktığım kelime taşları delalet için değildi. Ancak kaybolmamak için birer nişan ve birer alamet olarak bırakırdım. Sonra baktım ki o zulmetler içinde bana yardım eden o nurlar Kur'an güneşinden ilham edilen misbah ve kandillerdi. Allahümme ec'alil Kur'ane nuren liukulina ve kulubina ve ervahina ve mürşiden li enfusina. Amin, amin, elf elf amin.